İkişer buçuğa gidecek bunlar şimdi.
Yok, kaça geldi şu an?
Böl bir, böl bir. 1200 bölü 17.
1200 bölü
17.
70.
Şey
70 çarpı 25. 1765'e gelmiş.
2,5'a gidecek. Koçluk. 2,5 çarpı 17 dedik. 2500 lira.
Öğrettin mi?
2500 lira 17 dedik. Çarpı 17.
Etmez.
Gel.
42.500. Ne etmeyecek oğlum? Dün verdim 2,5'a koçu.
Gel. Gel.
Koçu verdim dün 2,5'a.
Kaç tane koç var?
Gel.
Bir tane burada ulan hepsi koç. Belki.
E şimdi sen eksi
Hayır dinle şunu et sen de. Heh, 30 bin eksi 12 bin lira karı var.
Ne kadar tatlılar ya.
şurada.
Heh.
Bunların cinsi ne Ramazan bunları?
Ben sana dedim. İstedim ben sana. Heh.
Cinsi ne bunların?
Bunların cinsi Franca. İlle de Frans. Macaristan koyunu.
Fransız marka mı? Macaristan.
Macaristan koyunu.
Macaristan koyunu ismi.
Eksilere dayanıklı. Kilo artışı 1 yaşındayken 150 kiloya ulaşır.
Ay maşallah. Çok besili gözüküyorlar ya.
6-7 aylık şu anda 70'er kilo.
Bunlar. Oo, 6 aylık. Bunların hepsi 6-7 aylık öyle mi?
Evet. Evet, Macaristan koyunu.
Macaristan koyunu. Ne diye geçiyor dedin?
İlle de Franca.
İlle De France ismi. Arkadaşlar duydunuz. İlle De France isimli Macaristan koyunu. Şu an
Arkadaşlar tiplerine, yüzlerine dikkat ederek alın. Burunda kıvrımlar oluşmaya başlasın. Hayvanlar bacaklı ve iri cüsseli olsun. Onlara dikkat ederseniz yanlış, orijinal olmayan, melez olan koyunları almamış olursunuz.
evet 6-7 aylık olmalarına rağmen çok büyük gözüküyorlar maşallah.
Evet. Bu koyunun ayrıyeten bir özelliği daha. Bu koyun her sezon, yani kuzuyu doğurduktan sonra 2 ay sonra boğaya tekrar gelir. Tekrar kuzu verir ve yazın kışın olmasının önemi yok.
Kaç tane kuzu veriyor?
Çok doğurgan bir cins yani.
Kaç tane kuzu veriyorsun mesela?
Evet, 2 ekiz. İkiz doğurur banko. Bir iz nadirdir.
Evet.
300 de nadirdir.
Maşallah. Kaç
Eti de yağlı olmaz. Kolesterol hastaları yiyebilir. Kılcal yağlar oluşur. Komple kas yapısı ve etten ibaret.
koku falan olur mu etinde?
Etinde koku falan olmaz. Zaten yediği besin değerleri orijinal. Sınırsız ot yerler. Günlük yem tüketimleri bu aydaki kuzuların 700 gramdır. 4 çeşit yemi 700 gram olarak karıp verebilirsiniz.
Süt verimleri nasıl Ramazan Bey bunlar?
Süt yok bunlarda.
Yok mu?
Bir tane sütçü ırkımız var orada.
Hı hı. İleride.
Hele Suana diye bir cins arkada. Bak şu iri olan, en iri olan.
Evet. Evet. Gördüm.
O süt ırkımız. Bunların arasına 10 tane atılırsa kuzularına bakamayanları emzirebilirler.
Toplam kaç tane var burada?
17 tane var ve şu an 30 metrekareyi kapladılar.
17 tane. Evet. Maşallah.
Daha büyümedikleri abi.
Bereketli olsun. Teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun, biz de size teşekkür ediyoruz. Umarım çektiğimiz video bir nebze olsun nacizane bilgilendirme amaçlı olmuştur.
Gel bakalım. Çok tatlı hayvanlar ya.
Evet.
Güzel de yiyorlar maşallah.
Hadi hoşça kalın bakalım. Dikkat edin kendinize.
Buyur abi.
Gel bakayım. Gel. Bunlar kedi köpek gibi değil ki.
Vallahi bilmiyorum abi. Buraya gelecek.
Anlamıyorlar. Sevdim. Gel bakayım.
İki böldü ya benim abi.
Gel. <laughs> Ne güzel yiyor, şuna bak. Gel.
Ayıracağız tiplerini.
Gel. Tipe bak.
Ayıracağız. Burunları kıvrılmaya başlamışlar.
Maşallah. Maşallah.
Buyur.
Haydi bakalım. Dikkat edin kendinize.